Bugün sizlerle beraber üç kişi raid'e gidiyoruz yine aynı şekilde bak. Gökay o eve girme, raid'e gidiyoruz bak, kafana keleşle tarayacağım şimdi senin ha.
Ne?
Keleşle tarayacağım seni, hadi yürü ya.
Hadi takip edin lan.
Hazmat istiyor musun?
Ver. Mami abi Gökay'ın evdeyiz, ver ver hazmatı ver.
Silahım yok.
Hazmatı ver.
Oha Gökay bizden hayır hep yapmış Gökay.
Çalıntı abi Tuna'ya verdim, ben de Tuna'dan.
Tuna'yı çağırsana lan, Tuna'yı çağır.
Abi gel hadi gidelim.
Abi de
Yürü abi yürü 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 gidelim hadi.
Böyle çağır, iyi şeyler diyeceğim.
Ben baltayla mı gireyim adamlara Mami?
Evet çağırma oğlum, önümüzde adam var, boş ver.
Bak ben Gökay, Gökay ben iyi konuşacağım ha. Diyeceğim şey abin çok iyi biri falan.
Gökay çağırma, video çekiyorum.
Ee, abi Tuna girse direkt gelmiyor.
Gökay çağırma. Gökay çağırma, video çekiyorum.
Çağır.
Keleş otuz artı otuz mermi gördüğünüz gibi, evet hazmatlar, metal set, iki keleş, bir baltayla gidiyor. Adam baltayla adamları öldürecek yani. Baba pir olduğu için ona balta verdik.
Tabii la.
<laughs> Biz hemen öl bak bu hemen öldüğü için eline hem keleş hem metal set verdik. Ben ya daha yavaş öldüğüm için ben de hazmat var. O abi adam kes kes ayı öldürüyor.
Vur Çinli. Oğlum arbaleti var lan.
Çinli. Çinlere gıcık olurum. Helal lan Gökay. Kaç lan kaç lan.
Ananı yoluma. Ayı bana geliyor, şunu vur.
Ya, Mami abi ayı sende, Mami abi ayı sende.
Hadi beyler çabuk gidelim.
Yürü abi yürü.
Anam adamın üstü dolu lan.
Ah abi helalsin.
Alın lootunu hadi gidiyor.
Çökeyim ben şunu, bana bana şunu ver, şunu ver, şunu ver.
Çabuk çabuk çabuk.
Şu lazım, şu lazım.
Ben köklüyüm dur.
Ya oğlum bana lazım olan şeyleri niye çalıyorsun? Yürü gidelim. Mami abi yürü, neredesin?
Gelin çabuk. A K ile tararım bak sizi hadi.
Hadi gidelim. Arkadaşlar işte bugün helikopterle bir ev bulmuş abimiz. Onu raidlemeye gidiyoruz. Kesinlikle raidleyeceğiz. Bir tane C dördümüz var. Ee, keleş. Bu baltası var. Onunla gidecek işte. Bak burada.
Arkadaşlar keleş değil bu, A K M.
Arbalet mermisi var.
Arkadaş bilmiyor.
Lan Mami la sen bu mermileri nasıl açıyorsun?
Hurdayla.
Nasıl açılıyor işte, açılmıyor ki.
La boş ver, ne yapacaksın ne yapacaksın? Açıyoruz veriyoruz ya sana, sen ne istiyorsun?
Merak ettim lan.
La hurdayı alacaksın.
Ben de yapacağım.
Bak bak şey var ya Gökay.
Hurdayı alacaksın, çalışma masasını açacaksın.
Gökay bir tane çalışma masası var ya.
He.
Onda hurda biriktiriyorsun gidip açıyorsun.
Olmuyor abi, kilitli olarak gösteriyor. Ona basıyorum açılmıyor. <laughs>
Mami bir bak Gökay sırası var. Sırasıyla aç aça gidiyorsun. En sondakini bir anda açamıyorsun.
He tamam.
Mal olduğu için işte.
Konuşma lan.
Konuşma lan.
<laughs> Cips kola. <laughs>
Abo. Su var mı? Benim su ihtiyacı bitiyor.
Oğlum susuzluğunuz varsa niye evde kil çekmiyorsun ama?
Harbi ya. Mal mısın Gökay? Tarayayım mı şimdi seni burada?
Evet.
Abi mal olduğunu kabul ediyor. Ben şimdi ne yapayım ya? Abi bir şey diyeyim mi? Biz var ya bütün ekip çek bu Gökay'ın mal olduğunu biliyoruz. Herkes mal diyor. Gökay hiç alınmıyor.
Mami senin,
Öyleymiş arkadaşlar.
senin başka senin dediğin, Mami senin de başka bir şey olduğunu biliyorsun.
Ne oldum abi?
Deldiren mami. Deldiren mami.
Videodayım. Videodayım, öyle bir şey oldum. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Sarışın, Mami, Mami, Mami sarışın kız sonra sıra bende falan.
<laughs> Yok yok.
<laughs> Mami abi o değil. O değil, bu Gökay ne yaptı abi biliyor musun? Geçen biz bu Gökay'ı çağırmaya gittik. Evinden üç tane erkek çıktı. Abisi değil kardeş değil yani, ne bileceğiz.
Ne?
<laughs> Gökay zor.
Bebe sesin uzaktan geliyor bak.
He bir de Mami abi sen aşirette değil misin? Aşirette ne yaptığın belli değil yani. Ne olabilir ne olmayabilir.
Abi bu ev nerede, anasının nikahına gitti.
Harbi ya. Şu telefon şarjı takayım ya. Telefon şarjı bitiyor.
Bana ne la tak.
Kalaşnikov.
Evet arkadaşlar.
Abi bu ev mi? Önümüzdeki ev mi?
Oynamaya değil, bir şey yapmaya geldik arkadaşlar. Ee, yürüme.
Raid değil.
Ee.
Ölmeye geldik. Ölmeye, her şeyi yok etmeye geldik ya. Burada gel. He, geliyoruz buraya, raidleyeceğiz ayağına. Ölüyoruz gidiyoruz yani, olay bu.
Beyler acil buraya kırmanız lazım.
Abi,
Vur abi C dördü.
Mami bir yere kırmanız lazım. İkinci yere C dört vuracağım.
Tamam. Kazma balta. Allah kırak. Abi.
bir tane balta var.
Çabuk başlayın.
Abi bak bende kaç tane metal var biliyor musun? Abi bende altı tane metal var. Biraz daha metal verin, bir tane balta yapayım. Onunla birimiz baltayla kırsın. Geri kalan öbürsü taş baltayla kırsın.
Mami iki kişi kırsın, ben sizi arkanızdan koruyacağım. Adam aktif çünkü.
Nereden kırak abi?
Hı, sıkıntı.
Tam şurayı kırın.
Ortadan mı?
Şura şura şura.
Tamam arkadaşlar biz buraya hemen bir hızlıca kıralım. O sırada büyük ihtimalle ben bir video durdurayım. Ee, kırdıktan sonra eğer ölürsek falan bir şey olacağını düşünürsem ya da video açık mı kalsın? Neyse kırıyoruz işte arkadaşlar, video açık kalsın. Eğer çok uzun sürecek gibi olursa çıkarız. Ka videoyu durdururum, açarız tekrar. Bu arada Gökay senin taş balta iyi iş yapacak burada, haberin olsun.
Abi senin de balta var mı ya?
Kırın beyler. Bende taş balta var.
Onu da versen abi, dedim benim taş baltan canı az.
Ben size odun var.
Mami. Mami abi odun kazsa bize birkaç balta yap, bizimkilerin canı yok.
Metal yok ki oğlum, neyle kaçacak?
Taş balta mal.
Beyinsiz.
Taş balta ne işe yarar oğlum, taş baltayla kıramazsın.
İşte abi beyinsiz diyoruz, bu da üstüne almıyor. Demek ki beyni yok.
Oğlum taş baltayla neyle kıracaksın? Geri zekalı.
Bak zaten kafana vurur.
Vurma! Vallahi öldürürüm bebe seni, bak elinde keleş var.
Ya mal ya, canım on sekize düştü bak.
Yalancı.
<laughs>
Yok benim canımda bir kardeş ama.
Benimki on dört la.
Benimki bir, benimki daha az. La Gökay üstüne kıracaktım. Niye kenara kayıyorsun la?
Bak.
Yanlışlıkla vurdum. Vallahi yanlışlıkla vurdum.
kırk canı zor indirdik Mami'yle abi, bizim işimiz zor.
<laughs> Doğru söylüyor.
Evet, helal helal. Dur, dur. Beyler oğlum sen.
Abi bize biraz metal getir abi. Metal getir, metal metal. Taş ba- Oo, oo, desenli taş balta.
Oğlum bunlara.
Çalarım.
Gökay, ayakkabıyı giy ayağına. Gökay bunlara. Ayakkabıyı Gökay'a ver.
Hangi ayakkabıyı?
Gökay'a al, Gökay'a al.
Uyanmak zor sensiz. Sesim çok güzel değil mi?
Ay ya, ay.
Mami kulağımın pası silindi desem yalan olur.
Gökay desenli balta verdi Mami abi.
Olur olur.
Hadi sen yine de. Hadi sen yine bugün de Mami abi dersin hadi.
Beyler sanki yanlış yeri kırıyorsunuz.
Yemin et.
Sanki.
Abi yüzde elli can götürmüşüz.
Abi dedi buraya, bize bura dedim.
Abi canını yüzde altmış götürmüşüz vallahi. Ben bilmem, C dördü direkt vuracaksın.
Kırın, kırın.
Kırıyoruz. Ben burada videoyu durduruyorum. Eğer çok önemli bir şey olacağı zaman gibi bir şey olursa direkt açarım videoyu arkadaşlar. Videoyu durduruyorum.
Git videoya bak.
Tamam arkadaşlar şu an e, evin duvarını kırıyoruz gördüğünüz gibi.
Beyler çıkın buradan, buradan çıkın, buradan çıkın.
Kırdık.
Çıkın.
Buraya C dört atacağız abi arkadaşlar şimdi. Abi C dördü ben mi vursam ya?
Çıkın, çıkın, çıkın.
Vur abi vur direkt, acıma abi. Heh, aferin.
Dur.
Abi ben mi vursaydım C dördü ya? Aa vurduk.
Mami çık, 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 çık.
Oo, oh, bo. Arbaletle.
Biraz daha geri gelin, geri gelin. Sıçrar sıçrar. Oo Mami abi.
Hayır.
Mami abi. Ha yes yes abi abi.
Ben dedim boş.
Abi abi abi. Abi.
Oo. Mami acil buraya kırın. Burada bayağı sandık var. Kır, kır, kır.
Mami abi senden bir şey istesem şu A K'ye bir şey yap. Ee, deseni çek hemen hızlı deseni çek.
Mami çabuk orayı kırın Mami.
Adamsın abim. Yine bu
Mami orayı kırın, çabuk orayı kırın.
Gökay adam orayı tahta bırakmış. Bak gel hemen tahtayı kırak. Gel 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 gel. Asıl T C bura gel.
Beyler kırın çabuk.
Gökay kır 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 kır. Deseni keleşim nasıl?
Oğlum benim balta bitecek ha.
La Mami abi biraz daha craftla hızlı koş.
Sen yine dur dur öyle. Kırmaya doğru.
Arkadaşlar ben burada videoyu yine biraz durduruyorum.
Daha mı bassak Mami?
Burada ufak bir C dört hatası yaptık ya.
Ne yapsak? Bir C dört daha mı bassak? Mami bir C dört daha mı bassak?
Abi barut varsa gel basayım.
Şimdi değil.
Abi barut ver basayım ya. Arkadaşlar ben yine videoyu bir durduruyorum. Ee, o, o video on dakika olmuş, bir evi hala raidleyemedik. Ee, videoya geri döneceğim. Görüşürüz. Ne diyeyim ya? Tamam ya.
Abi bize info ver.
Arkadaşlar Azmet adam gelmiş, adam keseceğiz şu an. Evet.
Bizden, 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 bizden.
Desene abi, korktum. Tam kesiyordum abi.
Alma, alma, alma lütfen.
Alma alma.
Gökhan.
Almadım almadım.
Bak şimdi ne varmış.
Eşref, Mami.
Baktım abi ne var diye ya. Adamlar bizden çıktı arkadaşlar ya. Oo. Neyse tam adam kesiyorduk ya.
Heli geldi heli geldi.
Aa bu kim, bu bizden mi ya?
Helin evin sahibi, Helin evin sahibi. Kır, kır, kır.
Evin sahibi gelmiş herhalde arkadaşlar. Biz evi kuruyoruz da. Hadi devam devam. Gökay kır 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 kır. Videoyu tekrar durduruyorum zaten keleş de bir işe yaramıyor ya. Of. Arkadaşlar evi daha yeni kırıyorduk ya, evi tekrar tamir etti bu. Ee, canı bir kalmıştı. Adam son anda tamir etti. Şu an adamı bekliyorum e, duvar atmasın diye. Arkadaşlar C dört getirecekler.
Gökhan.
Buyur abi.
Kumaş al git. Bak kumaş. Gökhan kumaş burada, al git.
Abi dışarıdan biri beni okluyor var ya.
Mami base'in içine adam yani base'in içine girdi mi? Base'de mi?
Base'de abi adam, base'de de işte. Of of adam bir tek, adamların teki adamı dışarıda bu arada, beni okluyor dışarıdan gerizekalı. Mermi ona atacağımı düşünüyor.
Mami ev tekli kapı, Mami tekli kapı mı aç kapı oluyor yoksa büyük kapı mı aç kapı oluyor?
İçerideki kapılarda aç kapı var. Dışarıdaki kapılarda bir aç kapı sesi yok.
Yo yo e, üst katta da kapı var, alt katta da var.
Evet abi işte.
Üsttekiler çift kapı, alttakiler tek kapı.
Alt, sanırım alttan geliyor abi sesler.
Geliyor.
Ben tam algılayamıyorum ama alttan geldi sanırım sesler.
Ben oyna.
Dikkat et abi bak keleş mermi bitmesin.
Lan dur, sakin.
Arkadaşlar daha yeni bakın şurada bir tane adam vardı, beni okluyor bak iki saattir. Şurada bak iki ok mermileri vardı zaten, dikkat ettiyseniz görmüşsünüzdür. Şunlar alak da boşa gitmesin bari. Gökay'ın loot silindi bu arada.
Almadın mı Mami?
Hiçbir şey almadım oğlum, sadece taş baltaları almadım ama.
Çabuk C dördü yapıştırın şuraya hadi.
Gidiyorum abi.
Bak biri vuruyor, bak biri bir yere vuruyor. Abi sen mi vuruyorsun?
Mami videoda mısın?
Videodayım. Bakın abi biri biri bak. Abi sen mi vuruyorsun bu arada? Biri vuruyor çünkü.
Ben vuruyorum. Acele edin, kırın orayı. C dört vurun.
Abi senin üstünde keleş var, metal set var. Biz seni oradan nasıl çıkartacağız?
Ya ben buradan bir C dördü vurun.
Ma patlayınca adam çıkar.
Hem üstte hem ortaya. Mami bak. Hem kapının olduğu yer hem de üst kata gelecek şekilde. Ocaklar, ocaklar üst katta.
Abi yani nasıl vurayım biliyor musun? Böyle tam C dördü kapının üst tarafına doğru yapıştırayım değil mi?
Mami dördünün ortasına vur. Ama bak yanlışlık yapma, sandık odasına girebilirsiniz.
Abi işte en üst tarafa doğru vuracağım bak. Şuraya doğru vuracağım. Videoda inşallah doğru düzgün gözükür.
En üst tarafa vurma Mami. Bak. O bir orta var ya, dördünün ortası var.
Abi dördünün ortası derken?
Sol tarafta dördünün ortası var. Hatta üst kata, üst, üst kata aynı yere vur.
Abi onu ben nasıl yapayım bilmiyorum. Sen yokken ben onu yapamam ya.
Mami bak şimdi bak üst katla aynı yere vuracaksın. Çizgiye vuracaksın.
O, abi bak şimdi şöyle nasıl anlatayım sana. Abi bak tam böyle e, o evin kapısının en üst taraflarında böyle çatıyla birleşen yere demiyordun işte.
Tamam Mami bak sandık odası senin önündeki.
Abi önümde heli var, aşağı iniyor.
Gökay boş ver, oyundan çık. Burada tekrar gelirsin, eli giderse gidersin, girersin, hızlı çık. Boş ver.
No.
Gökay buraya gel Gökay.
Geliyorum oğlum oraya direkt, ayrılmayın.
Tamam tamam hızlı bekliyoruz. Neredesin?
Bak bir bakayım, dağ var ya, dağdayı.
Dağdan, dağın orada mısın sen şu an?
Ee,
Bekle. Of ta dağın öbür tarafındayız oğlum, biz oraya nasıl, nasıl geleceksin ya, hızlı ol. Daha C dördü bahset. Ama burada workbench var abi, kolayca basarım hızlıcana.
Bakın biriniz o çizgiyi asla bırakmayın bak. O çizgiyi bırakmayın.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Kumaş getirdiniz inşallah.
yirmi tane var.
Getirdi.
Elektron küp.
Var.
Getirdi.
Patlayıcı var. Barut.
Gel geldi. Adam geldi. Adam geldi. Evin sahibi geldi.
Aynen helili adam geldi abi.
Ben de geldim.
Gökay dikkat et, çatışacağız ha.
A K'yi çek ortası.
Bende silah yok.
Gökay ver. Gökay ver onları, hepsini ver. Sen bak benim olduğum yere gel, bak buraya gel ha Gökay. Benim olduğum yere gel.
Mami, Mami C dörtü o çalıştığımız tek vur.
Gökay tam bu çizgiye gel. Gökay tam bu çizgiye gel. Gökay çizgiye gel, çizgiye. Çizginin üstüne dur ha.
Çık çık çık.
Gökay bak biraz daha buraya bana doğru gel. Az bir şey daha bana doğru gel. Az bir şey daha bana gel ha. Gel tamam okey.
Hadi sen de.
Bastım abi, bastım, craft oluyor.
Mami. Mami videoyu kapat Mami.
Videomu kapatayım tamam.
Mami
Arkadaşlar C dört craft olsun, tekrar geliyoruz. Arkadaşlar bir kişi eksik şekilde devam ediyoruz. C dört geldi bu arada. C dördü vuruyorum direkt.
Mami ben çalıştığımız gerekiyor.
Vurdum abi.
Tamam.
Bunun kurtuluşu kalmadı. Patlattım abi.
Sandık sandık
Boş. Boş.
Loot'u çekmiş çekmiş.
Boş. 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 Pala var. Pala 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 paladır.
Kır şu duvarı, kır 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 ya Allah aşkına insan size raid'e gider mi ya? Akıl yok ki bende, ben size raid'e geliyorum. Bende akıl yok bende.
Mami abi tam neredesin? Yer söyle bana be.
Kırıyorum şu an Mami. Nerede?
Ne bileyim abi neredesin?
Size raid'e geliyorum ya bir de ya.
Abi şöyle bak, Thompson çaldık da C dörtler boşa gitti. Of of. Abi bir dakika, adam var.
Biliyorum Mami bir dur.
Abi adam oyunda, abi adam oyunda.
Mami beni buraya kısılıyor.
Dikkat et abi, dikkat et. Geliyor, sana geliyor. Video devam ediyormuş. Ben videoyu durdurdum sanıyorum ya. C dördü vurdum zaten. Arkadaşlar adamı gördünüz, adamı vuracağım, bekleyin dur. Of of. Abi seni sıkıştırdığı yere doğru geliyor biri ha, haberin olsun.
Biri atmaya geldi zaten. Kır kır.
Geliyorum.
Mami sen benim olduğum yeri kırmıyorsun.
Abi nerede olduğunu bulamadım ki ben senin, bir dakika. Abi sen metal kapının olduğu yere vuruyorsun değil mi? Adam senin yanında mıydı abi daha yeni?
Aynen.
Onu, onu niye kesmiyorsun abi, sen mal mısın?
Mami sen nereye kırıyorsun?
Abi şu an yüz seksen dokuz canı kaldı bak.
Mami sen tam ters yeri kırıyorsun. Ben daha yeni oradaydım. Beni bir, bir kat daha içeriye sıkıştırdı.
Harbi mi?
Evet.
Sen buraya kırıyorsun o zaman şu an.
Mami bak bir yerin canını yüz altmış bıraktı.
Neresi ulan ora, nere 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 acaba?
Ya ben size raid'e niye geliyorum ki? Oldu altı adam akıllı bir raid atamıyorsunuz Mami.
Abi kendini niye sıkıştırıyorsun?
Oldu altı bak adam akıllı bir raid atamıyorsunuz ya.
Abi raid'i bizim suçumuz mu? Biz mi atamıyoruz abi raid'e?
Tarayalım demedim Mami sana. Sen yok dedim, mermi boşa gidecek dedim.
Abi beni niye dinledin ki sen?
Adam loot'u geldi çekti.
Beni niye dinledin ki?
Duvarın canı yirmi idi. Tarasaydı şimdi iki kat loot vardı.
Neyse abi tamam dur ya. Arkadaşlar burada videoyu durduruyorum. Bu kapıyı kırak ben abimi çıkartayım, devam edeceğiz. Arkadaşlar bu arada ee, ben öldüm, oraya gittim öldüm. Metal alıyorum. Odun alıyorum. Gideceğim, o evi kıracağız işte. Bu videoluk da bu kadar olsun. Yapacak bir şey yok. Hadi görüşmek üzere, bay bay.